Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle tuzlu kurabiye yap yapacağız. Bir tane erimiş margarinimiz var. Bir su bardağı yoğurdumuz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay kaşığı tuzumuz var. Kabartma tozumuz var bir paket. beş bardak da unumuz var. Hamurumuzu da yoğurduk arkadaşlar. on dakika bir dinlenmeye bırakacağız. Şimdi kurabiye, kurabiyemizi yaptık. yüz seksen dereceye vereceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz de pişti. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın.